Vatandaş gel diyeceğim de. Aman kimse yok.
Oğlum biraz sabırlı ol ya. Öğle saati yeni geldi. Yavaş yavaş gelir insanlar.
Kadir'im acaba onlar gelmeden ben bir Enver abinin tuvaletine mi kaçsam?
Kaç kaç kaç. <laughs> Burada durduğun kabahat. Koş tipe bak ya Oğulcan.
Kolay gelsin Şengül. Ya tamam. Bak zaten moralim çok bozuk. Ne olursun bir de sen böyle yapma ya Şengül. Bak tamam, ille de duymak istiyorsan sen haklıydın, tamam mı? Ben hata etmişim. Ben Gönül'ün nasıl bir insan olduğunu görememişim işte. Ne yapayım? Şengül.
Benim bu laflara karnım tok Orhan. En son ah ailemi çok özledim, seni çok özledim, bin pişmanım, tiskindim bu kadından diyordun. Benim seni son dinleyişimdi o, son dinleyişim. Bana hiç martaval okuma. Şimdi git nereye gidiyorsan.
Gönül hamile değilmiş Şengül.
Ne? Yalan mı söylemiş?
Ha, yalan söylemiş. Yani ben evden gitmeyeyim diye herhalde böyle bir oyun etmiş bana.
Ne diyeyim ben sana? Ben sana ne diyeyim? Ha müstahak diyeceğim, çoluğumun çocuğumun babasısın diye ona da dilim varmıyor. Ne diyeyim ben sana?
Bir şey deme ya. Bir tek seni affettim de yeter bana. Ha? Ha Şengül? Ha?
Affetmedim, affetmeyeceğim. Bu kadının butonu yok. Böyle bastın mı Şengül gelecek, bastın mı Şengül gidecek. Bana hiç martaval okuma. Git, ne halt yediysen cezasını çek. Git gözüm görmesin seni, git. Git. Kapatma dükkanımı, git.